Dikkat, dua yapıyorum ama kabul olmuyor diyorsanız lütfen geçmeyin. İşte dini alimlere göre dualarınızın kabul olmamasının 4 sebebi. Dördüncü madde yüzünden maalesef dualarınız kabul olmuyor. Maddelere geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyerek ve yorumlara amin yazarak hayrı yayan, hayrı yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir samimiyetsiz niyet. Duanın kabul olması için kişinin niyetinin samimi ve içten olması gerekir. Kalpten gelmeyen, gösteriş için yapılan dualar genellikle kabul olmaz. 2. Haram kazanç. Haram kazançla elde edilen parayla yapılan ibadetler ve dualar kabul görmeyebilir. 3. Farzların ihmal edilmesi. Namaz, oruç gibi farz ibadetlerin ihmal edilmesi duaların kabulünü engelleyebilir. Farzları yerine getirmemek, Allah'ın emirlerine karşı gelmek olarak değerlendirilir. 4. Sabırsızlık ve acelecilik. Dua ederken sabırlı olmak önemlidir. Duaların kabulü için aceleci davranmak ve hemen sonuç beklemek kabul olmamasına neden olabilir. Alimler Allah'ın duaları en uygun zamanda kabul ettiğini belirtirler.